Doğrusu Doktor Soner programıyla karşınızdayız. Günlük hayatımızda gittikçe hareketten uzaklaşıyoruz ve yer çekimine yenilir vaziyete geçiyoruz. Kaslarımız, kemiklerimiz günden güne güçsüzleşiyor. Artık fitness merkezlerinde, antrenman merkezlerinde kaslarımızı ve kemiklerimizi güçlendirmeye hevesleniyoruz. Bugün Hasan hocamızdan Fitness Center'da bel, boyun fıtığı ve yüzme üzerine yeni bilgiler alacağız. Hasan hocamla beraberiz bugün. Hasan hocam, hareket neden önemlidir bir insan için?
Kişinin hareket etmesi hem kasların düzgün şekilde çalışması, postürün düzgün olması için, uygun fizikte olması için, kilo kontrolü için, kardiyovasküler yönden de çok önemlidir. O yüzden hareket etmek zorundadır. Omurga problemleri, boyun fıtıkları, bel fıtıkları bunlar çok sık karşılaştığımız durumlar. Onlar için düzensiz egzersizler veriyoruz ama kesinlikle çok kontrollü olmalı ve profesyonelce verilmeli. Aksi halde daha kötü sonuçlar doğurabiliyor.
Sizce insanlar neden fıtık oluyorlar?
Bu konuda yani biz burada kişileri düzgün şekilde hareket etmeye gösteriyoruz. Ama bunu bilmeyenler de olabiliyor. Yani vücudunu kontrolsüzce kullandığında, o bazı bölgeleri güçlendirmediğinde, zayıf kaldığında çoğunlukla bu tip durumlar bunlardan kaynaklanıyor.
Yani kasların zayıflığı bel fıtığına yol açıyor veya boyun fıtığına yol açıyor diyebilir miyiz? Yani insanların hareket eksikliği, egzersiz azlığı buna yol açıyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle ve yanlış yapılan hareketler.
Çünkü çoğunlukla bizim pratiğimizde insan gruplarında az hareket edenlerde bu tarz rahatsızlıkları görüyoruz. Genelde aktif hayatı olan ve sıklıkla yük altında çalışan, örnek vermek gerekirse inşaatta çalışan insanlar, ağır yük taşıyan insanlar her gün bunlarda görmüyoruz. Sizin buraya gelen insan profiline baktığımızda bel ve boyun fıtığı açısından genelde masa başı çalışanlar mı oluyor bunlar?
Evet, çoğunlukla ofis çalışanları hareketsiz durdukları için bazı özellikle boyun bölgesindeki kasların, bel bölgesindeki kasların çalışmayıp tam tersine esner pozisyonda kaldığı için güçsüz kalıyor ve en ufak bir harekette, en ufak yanlış bir harekette fıtık durumu olabiliyor.
Yüzme ile karada yapılan sporlar, aktiviteler arasında birbirlerine baktığımızda kişinin kendini sakatlama oranları nedir? Yüzmede sakatlama ihtimali var mı veya pilates veya fitness'te kendini sakatlama ihtimali var mıdır?
Şimdi eğer tek başına bireysel yapıyorsa, bunu tek başına yapıyorsa, çok yanlış bir tekniği yoksa yüzmede sakatlaması çok daha zor. Ama fitness'ta ya da pilates'te kendi başına yapıyorsa, televizyondan izleyerek yapıyorsa, bilinçsizce yapıyorsa çok rahat sakatlanabilir. Uygun teknikte yüzmek biraz daha zaman alıyor.
Evet. Yani burada özellikle yer çekimine karşı bir aktivite yapıyorsanız, fitness, pilates tarzı bir aktivite yapıyorsanız omurga sağlığınız açısından profesyonel destek şart diyebiliyoruz o zaman. Şart diyoruz. İnsanları bu konuda ciddi eğitimler aldıktan sonra bu aktiviteleri yapmaya yönlendiriyoruz sanırım.
Tabii, kesinlikle.
Peki günden güne insan sağlığı gittikçe kötüye gidiyor. Çünkü daha hareketsiz hayatlara doğru ilerliyoruz. Deyim yerindeyse her yere arabayla gidiyoruz. Günlük hayatımızda işlerimizi daha çok oturarak yapıyoruz. Aktiviteden gittikçe uzaklaşıyoruz. Bu da insanın yer çekimine karşı gücünü kaybetmesine sebebiyet veriyor. Günden güne bunu kaybettiğimiz için hastalıklara daha açık hale geliyoruz. Özellikle omurga sağlığımızı ve eklem rahatsızlıklarına yakalanıyoruz. Omurga sağlığımızı kaybetmemiz bize bel ve boyun fıtığı olarak geri dönüyor. Bugün Fitness Center'da Hasan hocamızdan omurga sağlığı üzerine özellikle bel ve boyun fıtığı konusunda yaptığımız hatalı hareketler ve neleri yapmamız gerektiği konusunda bilgi alacağız.
Fitness eğitmenleri olarak en çok karşılaştığımız problem ya da soru bel fıtığı ve boyun fıtığı. Bu konuyla ilgili bazı hareketler göstereceğim. Bazı yapılmaması gereken hareketler, düzeltici egzersizler ve egzersize başlamadan önce gerekli olan güçlendirmeler. Önce boyun fıtığıyla başlayalım. Boyun fıtığında kişi antrenmana başlamadan önce her nasıl bir antrenman yapacak olursa olsun boyun kaslarını ısıtmalı ve güçlendirmeli. Bunun için yapılabilecek çok basit hareketler var. Bir tanesi tek elini başının yanına destek koyarak o tarafa doğru başını itmesi. Bir 10 saniye kadar burada beklemesi ve tekrar bırakıyor. Bunu 3 sefer 10 tekrar 10 saniye yapıyor. Bıraktıktan sonra diğer tarafa. Tek elimi başımın yanına koyuyorum. O tarafa doğru başımı itiyorum. Elim sabit kalıyor ve bırakıyorum. Bunu öne, arkaya. Arkaya giderken iki elimi başımın arkasına koydum ama çok fazla arkaya düşürmüyorum. Bu bölgede sadece arkaya bası uyguluyorum ve ön tarafa doğru. Yine elimi alnımın ortasına koydum. Öne doğru itiyorum. Boyun bölgesindeki kaslar güçlenmeye başlıyor. Bunu dediğim gibi 10 saniye 3'er setle yaptıktan sonra egzersize başlayabiliriz. Bu boyun fıtığı ile ilgiliydi. Boyun fıtığı olan kişinin yapmaması gereken en önemli hareket omurga fleksiyonu. Yerde yatarken omurga fleksiyonu, yani en çok karnımızı güçlendirmek için yaptığımız hareketlerden biri crunch'tır ya da sit-up'lar, karın egzersizleri. Eli başın arkasına koy ya da koyma. Yukarı doğru kaldırdığın zaman başını bu bölgede boyun zorlanma yaşayacaktır ve boyun fıtığı olan kişinin yapmaması gereken bir harekettir. Bu kişi karnımı nasıl çalıştırırım sorusu hemen aklına gelecektir. Bunun için sadece başını aşağıya yaslayacak, başını boynunu zora sokmayacak karın egzersizleri yapması gerekir. Ya makinede olanlar olur ya da yere yattığında ayaklarını yukarı kaldırıp Tekini aşağı indirip yukarı çekip diğerini uzatıp çekebilir. Bu hareket hem bel fıtığı hem boyun fıtığı olan kişiyi de koruyacaktır. Çünkü belin yaya girmemesi lazım. Bu hareket şöyle yaptığında belki daha etkili olabilir ama bu sefer de bel fıtığı olan kişi burada rahatsızlık duyacaktır. Yapmaması gereken hareketlerden bir tanesidir. O yüzden güvenli olanı birini uzatıp diğerini çektikten sonra diğerini uzatması. Burada karın, bacak uzandığında karın kasılmaya başlar. Karın çalışır ama boyun ve bel bundan etkilenmez. Bel fıtığı olan kişinin fitness'ta yapmaması gereken birçok hareket vardır. Makine olsun ya da serbest ağırlıklar ya da kablolar, birçok harekette kendini koruması gerekir. En temel hareketlerden bir tanesi squat'tır. Squat bacak kaslarını, kalça kaslarını yoğun çalıştırır. Çok da temel bir harekettir ama bel fıtığı olan kişinin bunu çok kontrollü yapması gerekir. Free squat'ta, normal squat'ta bu şekilde aşağı doğru indiğimizde, bu doğru squat'ta belimiz biraz zorlanır ve bel fıtığı olan kişi bunu yapmamalıdır. Ancak bir desteği olursa karşıdan yukarıdan gelen iki tane burada gösterebilirim. Squat yapacak olan kişi eğer önünde bu şekilde destek noktaları varsa, destek alabileceği bir yer, aşağı doğru indiğinde beli arkaya doğru düşmek için çok zorlanmayacak ve öne doğru yükseldiğinde beli yaya girmeyecektir. O bölgede zorlanan bir bölge olmayacak. Yükseldiğinde bel rahatsızlığı çekmeyecektir. Yine serbest ağırlıklarla çalıştığında eğer omuz bölgesini çalıştırmak istiyorsa dumbbell'ları ya da ağırlığı yukarı doğru kaldırmamalı. Eğer yerden bir ağırlık alacaksa da bu şekilde almak yerine aşağı doğru eğilip sırtı dik bir şekilde vücuduna yakın bir şekilde kaldırıp ağırlığı yerden öyle kaldırması gerekir. Omuz kaslarını çalıştıran temel hareketlerden bir tanesi shoulder press'tir. Dumbbell'lar yanda olur. Yukarı doğru itersiniz. Bu şekilde ittiğinizde omuz kaslarınız çalışır. Fakat yandan da bakabilirsiniz. Yükselttiğimde belim yaya girecektir bu şekilde. Belin bu şekilde arkaya doğru ekstansiyon olması bel fıtığı için uygun bir durum değildir. O yüzden bu tip hareketleri omuzu çalıştırmak için dumbbell'larla yana doğru kaldırabilirsiniz. Bu bele bir zarar vermez. Dizleriniz bükük, karnınız sıkı olduğunda eğer beliniz yaya girmiyorsa, ki bu hareket yaya sokmaz, omuzlarınızı aynı şekilde çalıştırabilirsiniz. Bel fıtığı olan kalça ve arka bacağını güçlendirmek isteyen kişiler yerde bazı hareketler yaparlar. Bunlar pilateste de var, fitness'ın içinde de geçerli aynı hareketler. Bunlardan birkaç örnek vereceğim. Önce yapmaması gereken hareketi göstereceğim. Kişi kalçasını çalıştırmak için, yine bel fıtığı olan kişiden bahsediyorum, Kickback hareketini yapar. Burada ayağını yukarı doğru iter. Yukarı ittiğinde kalçası çalışır, arka bacağı çalışır ama beli yaya girer. Tekrar aşağı çeker ve tekrar yukarı ittiğinde beli bu şekilde yaya girer. Bu bel fıtığı için zararlı olan bir hareket. Yapılabilecek uygun hareket beli yaya sokmadan kalçayı çalıştırmak. Tek el önde, bu vücudun stabilizasyonunu da koruyacaktır. Tek ayak arkada, küçük küçük kalçayı sıkarak, eli yukarı kaldırarak Bel bölgesindeki kasları güçlendirebilir ama yaya sokmadan. Yine kalçayı çalıştırarak bir hareket daha göstereceğim. Bu biraz daha güvenli bir hareket. Ayaklar kalçaya yakın, eller yanda olacak ve başımı yaslıyorum. Biraz yukarı kaldırıp kalçamı aşağı indirdiğimde belimde herhangi bir zorlanma olmuyor ve kalça, arka bacak kaslarımı güçlendirebiliyorum. Bu diğer hareketlere göre daha güvenli bir hareket.
Evet, Hasan Hocam'la nihayet havuz başında tekrar bir aradayız. Şimdi insanlar sıklıkla yüzme yapmak için buraya başvuruyorlar diye düşünüyorum. Peki bu insanlarda ciddi bir oranda omurga veya eklem rahatsızlığı olan kişilere rastlıyor musunuz?
Evet, çoğunlukla zaten bu sebeplerden dolayı geliyorlar. Fitness'ta çalışamadıkları için havuza yönleniyorlar.
Peki bu yüzmeyle alakalı baktığımızda insanlar bel veya boyun fıtığı rahatsızlıkları var. Yüzmeden umduklarını bulabiliyorlar mı tedavi anlamında?
Kesinlikle, yani eğer yanlış bir teknik uygulamadan yüzüyorlarsa çoğunlukla iyileşme görünüyor.
Evet. Peki ağrıları azalıyor mu kişilerin bel ve boyun ağrıları yüzerken?
Kesinlikle.
Yüzmede insanın kendini sakatlama ihtimali var mı?
Eğer tekniği yanlışsa, yani yüzerken başı yukarıda yüzüyorsa, düzgün teknikte yüzmüyorsa ancak bu sebeple kişi kendini sakatlayabilir. Öteki türlü çok daha güvenli, yani fitness'a göre, yanlış yapılan fitness'a göre, bireysel uygulanan pilates'e göre yüzme çok daha güvenlidir.
Peki insanlar diyelim ki yüzmeyi bilmiyor veya teknik yüzmeyi bilmiyor. Bunların yüzmeyi öğrenmesi kolay mı sizce?
Evet, teknik destek aldıklarında kısa bir süre içinde yüzmeyi öğrenebilirler ve bu onlar için çok faydalı olur.
İnsanlara, hastalarıma yüzme önermeye başladım son 5-6 yıldır özellikle. Ve şunu gördüm ki Türkiye'de ciddi anlamda bir su fobisi olan, havuz fobisi olan, yüzme fobisi olan insanlar var. Siz de bunlarla karşılaşıyor musunuz?
Evet, nadiren bu şekilde geliyor ve çoğunluğu havuzun derinliğinden ya da ön yargısıyla suya girmekten korkuyor, boğulacağından korkuyor. Ama yanında bir eğitmenle birlikte suyun içine girdiğinde, ayakları da yere bastığında bunu yenebiliyor ve yüzmeyi kısa sürede öğreniyor. Bu onun için çok faydalı oluyor.
Yani yüzme fobisi olan insanlara şunu diyebiliriz. Bu fobinizi bir kenara bırakıp gelip bu tarz ortamlarda yüzmeyi denemelisiniz.
Aynen öyle, denemeli. Çünkü yanında destekçi biri olduğunda ve ayağı yere bastığında korkacak bir durum olmadığını görüyor.
İnsanlara çünkü yüzme dendiğinde akıllarına dalgalı denizler veya derin havuzlar geliyor. Evet. Ama artık bizim de gördüğümüz kadarıyla bu tarz merkezlerde genelde havuzların maksimum derinliği 1,40 değil mi?
Evet, 1.40, 1.50 kesinlikle boyu geçmeyen havuzlar.
Çok teşekkür ediyorum bu verdiğiniz bilgilerden dolayı. Yani havuzlarla alakalı insanların buralara korkmadan gelmeleri ve omurgalarıyla alakalı veya eklemleriyle alakalı problemleri burada kolaylıkla çözebileceklerini görmeleri için çok güzel bilgiler veriyorsunuz bize. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Suyun bilinen birçok faydası var. Bu faydalarından en önemlilerinden bir tanesi hamile kadınlar üzerinde. Hamile kadınların hamilelikten önce, hamilelik esnasında ve doğumdan sonra yüzmeleri gerekiyor. Ülkemizde hamilelerin yüzmesiyle alakalı yanlış söylemler bulunmakta. Fakat suda yüzmek hamile bir kadın için erken doğum riskini neredeyse ortadan kaldırıyor. Çocuk ölümlerini, anne karnındaki bebek ölümlerini ciddi anlamda azaltıyor. Doğumu kolaylaştırıyor. Doğum sonrası kadının toparlanmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda gene yanlış bilinen bir doğruyu anlatalım. Kalp hastaları yüzemez. Suda kalp krizi geçirebilirler. O zaman ne olacak? Böyle bir durum yok. Kalp hastaları aslında ciddi anlamda sporla uğraşamazlar. Kalp hastalarının yapabilecekleri nadir sportif aktivitelerden bir tanesi yüzmedir. Yüzme kalbin ritmini çok hızlı arttırmadığı için kalbe binen yükü azaltır. Ve bu sayede tansiyonu yükseltmeden, kalbe aşırı bir yük bindirmeden kişinin sportif faaliyet yapmasını, kilosunu kontrol altında tutmasını sağlar. Yüzmenin diğer bir etkisi şeker hastaları için. İnsülin kullanan hastaların yüzdükleri zaman kullandıkları insülin miktarının düştüğünü veya insülini bıraktıkları fark edilmiş. Bu sayede biz bütün şeker hastalarına da özellikle yüzme öneriyoruz. Diğer bir artısı kilolu hastalar. Kilolu insanlar her türlü sportif faaliyetten kendilerini kolayca sakatlayabilirler. Bir tanesi hariç yüzme. Çünkü suya girdiklerinde o vücutlarındaki aşırı kilonun olmadığını fark ederler. Artık ağırlıksızlar ve her türlü egzersizi suyun içerisinde yapabilirler. Bu sayede suyun insana ne kadar sağlıklı olduğunu bir kere daha hatırlamış olduk. Doğrusu Doktor Soner programımızın sonuna geldik. Bugün sizlere omurga sağlığıyla ilgili bel fıtığı, boyun fıtığı açısından fitness ve yüzme ile alakalı doğru bilgileri vermeye çalıştık. Hasan hocamıza bu konuda çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.